Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Ayak bileklerinin güçlü ve esnek olması günlük yaşamda burkulma, kramp ve sakatlık riskini azaltır. Sportif faaliyetler sırasında da dayanıklılık ve verimliliği destekler. Orijinal yoga sistemi teknikleriyle hazırladığımız bu çalışma ayak bileklerinin gücünü ve esnekliğini arttıracak. Hazırsanız başlayalım. Tam yoga nefesiyle başlıyoruz. Ayaklar 50 santim aralık paralel. Nefes al, karnı şişir, göğsü genişlet. En son omuzları yükseltip tam doldurun. Verirken karnı içe çek, göğüs sönüyor. En son omuzlar iniyor. Bu şekilde devam. Gözler kapalı. Şaşırmadan bölüm bölüm. Nefes alırken önce karnı şişiriyoruz, sonra göğüs, en son omuzlar yükseliyor. Verirken önce karın içe, sonra göğüs, en son omuzlar iniyor. Tüm akciğerlere odaklanın. İçgüdüsel solunum modundan bilinçli solunum moduna geçiyoruz. Bu teknikle akciğerleri tam kapasite çalıştırıyoruz. Solunum rahatsızlıkları gideriliyor. Son kere farkındalıkla uygulayalım. Nefesi verince bitiriyoruz. Derin nefes, gerginliği atıyoruz. Duruşlara geçiyoruz. Tambasana duruşu. Ayaklar bitişik, sırtımız dik. Nefes al, parmak uçlarında yüksel, kolları önden kaldır. Verirken dizleri bükün. Nefes al, bacakları düzleştir. Verirken topuklar, kollar iniyor. Tekrar uygulayacağız. Nefes al, parmak ucuna yüksel, kolları önden kaldır. Verirken dizleri bükün. Ayak bileklerine odaklan. Nefes al, bacaklar düzleşiyor. Verirken topukları, kolları indiriyoruz. Derin nefes, gerginliği atıyoruz. Nefes al, parmak ucuna yüksel, kolları kaldır. Verirken dizleri bükün. Nefes al, doğru. Verirken topuklar yerde. Derin nefes, gerginliği atıyoruz.
Utkatasana duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken bacakları omuz genişliğinde aralayın. Nefesi verirken kolları önden kaldırın, avuçlar yere paralel. Nefes al, dizleri bük. Verirken doğrul. Tekrar nefes al, dizleri bük. Verirken doğrul, kolları indir. Nefes al, dizleri bük, kollar yere paralel. Verirken doğrulun, kollar yanda. Nefes al, dizleri bük. Verirken doğrulun. Nefes al, dizleri bük, kollar yukarı. Nefesi ver, doğrul, kolları indir. Derin nefes, gerginliği atıyoruz. Urdhva Vayutkasana duruşu. Bacakları birleştirin. Nefes alırken parmak ucuna yükselin. Verirken elleri dizlerin üstüne koyun. Utkatasana duruşuna geçiyoruz. Nefes al, verirken kolları geriye yönlendirin. Gövdeyi yere paralel hale getirin. Uylukları karna yaklaştırın. Ayak bileklerini öne doğru itin. Nefes al, doğrul. Eller dizlerde. Verirken Stambhasana'ya dönüyoruz. Derin nefes, gerginliği atıyoruz. Urdhva Vayutkasana duruşu. Bacaklar bitişik. Nefes alırken elleri göğsün önünde birleştirin. Nefesi verirken sol bacağı yerden kaldırın, arkaya doğru bükün. Nefes al, verirken sağ bacağı bük. Duruşta kal, ayak bileklerine odaklan. Çıkıyoruz. Nefes al, doğrul. Verirken sol ayak yerde. Kollar yanda, derin nefes, gerginliği atıyoruz. Diğer yönden uygulayacağız. Nefes alırken elleri göğsün önünde birleştir. Verirken sağ ayak yerden kalkıyor. Nefes al, verirken sol bacağı bükün. Duruşta kalıyoruz. Ayak bileklerine odaklan. Nefes al, sağ adım yerde. Verirken kolları indirin. Derin nefes, gerginliği atıyoruz. Nefes alırken yavaşça çömelin. Verirken eller geride, bacaklar aralık. Prarambhik Sthiti Asana duruşu. Derin nefes, gerginliği atıyoruz.
Nefes alırken bacakları bükün, topukların üstüne oturuyoruz. Eller dizlerin üstünde. Vajrasana duruşu, derin nefes, gerginliği atıyoruz. Viratolasana duruşu. Nefes alırken dizleri yerden kaldırın, verirken ellerle dizlerden tutun. Ağırlığı arkaya doğru verin, ayak bileklerinin üstünde duruşta kalıyoruz. Omurgayı öne doğru bükün. Karnı içe çekin. Nefes al. Dizleri yere koy. Verirken eller dizlerin üstünde. Derin nefes, gerginliği atıyoruz. Tekrar nefes alırken dizleri yerden kaldırın. Karnı içe çekin, sırta kavis, ellerle dizlerden çekiyoruz. Ayak bileklerinin üstünde duruşta kalın. Nefes al, dizler yerde. Verirken gerginliği atıyoruz. Nefes al, dizleri yerden kaldır. Verirken ellerle dizlerden tutuyoruz. Çıkıyoruz. Nefes al, dizler yerde. Verirken Vajrasana'ya geri dönüyoruz. Derin nefes, gerginliği atın. Canurdva Vajrasana duruşuna geçiyoruz. Nefes alırken kolları kaldırıp elleri yukarıda kenetleyin. Nefesi verirken dizleri yerden kaldırın. Ayak bileklerinin üstünde duruşta kalıyoruz. Çıkıyoruz. Nefes al, dizleri yere koy. Verirken eller dizlerin üstünde. Vajrasana, derin nefes, gerginliği atın. Nefes al, kolları kaldır, elleri yukarıda kenetle. Verirken dizleri yerden kaldırın. Omurgayı öne doğru bükün. Nefes al, dizler yerde. Verirken kolları indir. Vajrasana. Derin nefes, gerginliği atın. Son kere nefes al, elleri yukarıda kenetle. Verirken dizleri yerden kaldır. Ayak bileklerine odaklan. Nefes al, dizler yerde. Verirken Vajrasana'ya dönüyoruz. Derin nefes, gerginliği atıyoruz.
Tam gevşeme tekniğine geçiyoruz. Nefes al, sağa yaslan. Verirken bacakları uzat. Nefes al, kolları kaldır yere paralel. Verirken yavaşça sırt üstü yatın. Bacaklar aralık, avuçlar yukarı, gözler kapalı. Derin nefes, gevşe. Bacakları sağa sola çevirin. Bacaklar, kalçalar gevşesin. Kolları sağa sola çevirin. Kollar, omuzlar gevşiyor. Başınızı ağır ağır sağa sola çevirin. Boyun, ense gevşesin. Yüz kaslarınızı hareket ettirin. Burun yanal kaslarını, alın kaslarını hareket ettirin. Gözleri hafifçe sıkıp boşaltın. Nefes alıp verirken yüzünüzdeki tüm gerginliği atın. Yüzünüz boşalsın. Nefes alıp verirken göğüs bölgesini gevşetin. Kalbinizde birikmiş sıkıntıları nefesle birlikte dışarı atın. Nefes alıp verirken karın iç organlarını gevşetin. Nefes alıp verirken yukarıdan aşağı tüm bedeni bilinçli olarak gevşetiyoruz. Beden sanki eriyor, her tarafa yayılıyor. Her nefes verişte biraz daha gevşeyin. Kendinizi nefesin, müziğin akışına bırakın. Tam gevşeme.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Derin nefes. Ayak parmaklarını, el parmaklarını hareket ettirin. Başınızı yavaşça sağa sola çevirin. Nefes alıp verirken yavaşça doğrulun. Orijinal yoga sistemine hoş geldiniz.